Renkli Masal Kutusu'na hoş geldiniz. Bir varmış, bir yokmuş. Sıcak bir yaz gününde yemyeşil bir ormanda Ağustos böceği neşeyle şarkılar söylüyor, dalların arasında keyifli keyifli dolaşıyormuş. Sıcaktan bunalmış ama yine de eğlenmeye devam ediyormuş. Ağustos böceği kanatlarını açmış cır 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 öterken bir de bakmış ki karınca sırtında koca bir buğday tanesi taşıyor, ter içinde ama yorulmadan çalışıyor. Bir taneyi bırakıp hemen bir başkasını alıyor, hiç durmaksızın çalışmaya devam ediyormuş. Ağustos böceği karıncayı görünce gülerek seslenmiş. "Hey karınca, ne yapıyorsun böyle? Gel biraz şarkı söyle, eğlen." Karınca yorulmuş ama sabırla çalışmaya devam ediyormuş. Ağustos böceğine bakarak demiş ki, "Kışa hazırlanıyorum. Yazın bol bol yiyecek toplamalıyım ki kış geldiğinde aç kalmayayım." Ağustos böceği kahkahalarla gülmüş. "Kış mı? Kış daha çok uzak. Hem şimdi hava güneşli, şarkı söylemenin tam zamanı. Hayat çalışmakla değil, eğlenmekle güzel." Ama karınca başını iki yana sallayıp, "Sen bilirsin Ağustos böceği. Ama unutma, kış geldiğinde aç kalabilirsin," diyerek çalışmaya devam etmiş. Sonbahar ve kış gelir. Günler geçmiş, yaz sona ermiş, sonbahar yaprakları sararmaya başlamış. Ağustos böceği hala şarkı söylemeye devam ediyormuş. Birkaç hafta sonra kış bastırmış. Soğuk rüzgarlar esmiş, kar taneleri ormanı beyaza boyamış. Ancak bir sorun varmış. Ağustos böceğinin hiç yiyeceği yokmuş. Aç ve üşümüş bir halde yiyecek aramış ama bulamamış. Düşünmüş, taşınmış ve sonunda karıncanın kapısını çalmaya karar vermiş. Tık tık tık. Karınca kapıyı açınca Ağustos böceği bitkin bir halde ona bakıyormuş. "Sevgili karınca, ben çok açım. Bütün yaz eğlendim ama hiç yiyecek toplamadım. Bana yardım eder misin?" Karınca üzülerek içini çekmiş. "Peki ama yazın ben seni uyarmıştım. Sen şarkı söylerken ben çalıştım. Şimdi ben rahatça kışı geçiriyorum ama sen aç kaldın." Ağustos böceği utanç içinde başını öne eğmiş. Karınca bir süre düşündükten sonra gülümsemiş ve ona bir ders vermek istemiş. "Bu defa sana yardım edeceğim ama bir şartla. Bana söz ver, gelecek yaz sen de çalışacaksın ve kışa hazırlanacaksın." Ağustos böceği gözleri parlayarak hemen kabul etmiş. "Söz veriyorum karınca, artık ben de kış için hazırlık yapacağım." Karınca Ağustos böceğine biraz yiyecek vermiş ve onu evinde misafir etmiş. Ve işte o günden sonra Ağustos böceği yazın sadece şarkı söylemekle kalmamış, aynı zamanda kış için çalışmayı da öğrenmiş. Ve masal burada mutlu sonla bitmiş.